Kıymetli dostlar, ben Necdet Tosun, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tasavvuf öğretim üyesiyim. Bugün sizlerle İrfan Bahçesi isimli kitabımızdan bahsedeceğim. İrfan Bahçesi, tasavvufla ilgili, tasavvuf kültürüyle ilgili farklı zamanlarda yazdığımız yazıların derlenmesiyle oluşmuş bir eser. Birinci bölümü tasavvuf kültüründe kedi diye başlıyor. Bazı sufilerin bir kedi yavrusunu donmaktan kurtardığı için Cenab-ı Hak tarafından affedildiği, mağfiret edildiği, sevaba nail olduğu gibi menkıbeler vardır. Yine Hoca Bahaddin Nakşibend'in Buhara'da tasavvufi eğitim aldığı yıllarda kedi, köpek gibi sokak hayvanlarını beslediği, tedavi ettiği şeklinde rivayetler vardır. Yani tasavvuf ehlinin kedilere bakışı menkıbelerle ve güzel rivayetlerle bu bölümde anlatılıyor. Bundan sonra tasavvuf kültüründe kuş diye bir bölümümüz var. Orada da mesela Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr, yani kuşların konuşması diye bir eseri vardır. Burada aslında insan karakterleri kuşlar üzerinden anlatılmış oluyor. Tasavvuf kültüründe buna benzer çok konular vardır. Bu eserimizde Müslümanca düşünmek, bazı sufilerin hataları gibi bölümler de vardır. Her yaştan insanın rahatça okuyabileceği, keyifle okuyabileceği menkıbelerle, şiirlerle yazılmış bir eserdir. Dolayısıyla keyifle okuyacağınızı umuyorum.